İkinci yarıdayız artık. Üçüncü periyot. Anadolu Efes başlatacak oyunu Leo'yla. 50-48 son saniye üçlüğüyle Bahçeşehir Basketbol İhtisas önde bitirdi ilk yarıyı. Leo pası Ünlü Kerem. Tekrar Leo. Leo gitti içeri. Leo faul düdüğü var yine. Faulle başladık. Batuhan faulü varmış. İhtisas'ta. İki atış kullanacak Leo faul çizgisinden. İlk atış başarılı. 50-49 farkı 1'e indirdi. İkinci atış da başarılı Leo. Faullerde fire yok. Bilal geldi bomboş. Bilal yaptı turnikeyi. Ege Yıldırım asistinde 52-50 yaptı skoru. Yeniden öne geçirdi İhtisas'ı. Ünlü Kerem pası Leo. İçeriye bıraktı Bartu. Bartu döndü yukarı. Çınar üçlüğü var. Olmadı. Ünlü Kerem kazandı, yaptı basketi. 52-52 beraberlik geldi oyuna. İhtisas hücumu. Batuhan. Batuhan döndü. Batuhan Anıl yanında. Anıl gitti içeri. Tekrar döndü Batuhan'a. Batuhan, Anıl, Utku karşısında. Anıl yüklendi. Anıl şutu olmadı. Seken rebound. Ünlü Kerem. Önde Çınar ama çok hızlı pas. Çınar koşar gibi yaptı. Durdu. O durunca pas hızlı kaldı. Batuhan. Batuhan döndü. Leo baskısı var. Batuhan. Batuhan içeride. Döndü pası. 3 sayılık Berke olmadı. Seken rebound Ege Yıldırım. Yıldırım Kuvvetler Komutanlığı 54-52 yaptı skoru. Ünlü Kerem yaptı şutu. Bartu özür diliyorum. Beraberlik var yeniden 54-54. Batuhan. Batuhan Leo baskısı. Ege Yıldırım. Ege Yıldırım bıraktı Berke. Batuhan tekrar. Ege'ye döndü. Ege Yıldırım şutu var. Olmadı. Çemberde seken top Ege. Çınar. Top Çınar'dan çıktı kararı var. Bahçeşehir Basketbol İhtisas başlatacak oyunu. Batuhan bıraktı. Berke geldi içeri. Berke turnikesi. Berke Ege. 56-54 yeniden öne geçirdi İhtisas'ı. Leo. Leo bıraktı Ünlü Kerem. Döndü Çınar. Çınar steps kararı var.
Hatalı yürüme kararı var. Bahçeşehir Basketbol İhtisas başlatacak oyunu yeniden. Ege Yıldırım. Anıl çıktı boşa. Anıl bıraktı. Batuhan. Batuhan döndü. Anıl. Anıl geldi. Batuhan 3 sayılık. Batuhan olmadı çemberde seken top. Rebound. Blok geldi Utku'dan. Bilal. Leo. Leo döndü. Batuhan dokundu. Top oyun dışında. Çınar'a çarptı mı diye sordu karşılaşmanın hakemi. Çınar da çarptı dedi. Aferin delikanlılar be. Anıl. Batuhan. Batuhan. Leo baskısı Anıl. Anıl döndü. Anıl bıraktı Batuhan. Batuhan geldi içeri. Yüksek pas Bilal'e. Bilal döndü. Ege Yıldırım şutu. Faul düdüğü var. Çınar faulü. İki atış kullanacak. Ege Yıldırım faul çizgisi. Çok benziyor ona. Bunları inanılmaz benzetiyordum ben. Ege Yıldırım'a söylüyordum bak senin kopyan var diye. Bir altta Çınar. Ege Yıldırım ilk atış başarılı. 57-54. Fark 3 sayı. İkinci atış olmadı. Utku aldı reboundu. Bartu. Bartu hızla geldi. Bıraktı bası Çınar. Çınar içeride. Turnike ve basket Çınar. 57-56. Batıkan geldi. Batuhan şutu olmadı. Bugün gününde değil Batuhan pek. Utku. Utku döndü. Savunma dokundu Ege Yıldırım. Anıl. Anıl. Anıl bir durdun sen. Hayırdır? Berke. Berke geldi içeri. Berke turnikeyi çıkardı ama sayı girmedi. İki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Bartu faulü var. Batuhan oyun kenarında. Alp geldi oyuna. Efes'in 2, Bahçeşehir İhtisas'ın 1 faulü var. Geride kalan 3,5 dakikada 3. periyotta Berke yaptı basketi. 58-56. İkinciyi de yaptı. 59-56 Yağız geliyor oyuna. Bartu oyun kenarında. Anadolu Efes'te Ünlü Kerem başlatacak oyunu.
Leo. Leo döndü. Çınar. Çınar. Leo. Leo geldi. Savunma kazandı. Anıl. Anıl bıraktı Berke. Hızlı aktı. Erke turnikesi Berke. 61-56. Öyle sununca da öyle arkasından Lorke isimli halayı çalasım geliyor. Lorke, Lorke. <laughs> Çınar. Çınar içeride şutu. Olmadı. Rebound Bilal çekti ama top Anadolu Efes'i yine. Çınar bıraktı. İndi dibe. Leo şutu var. Olmadı yine. Bilal hızlı pası Ege Yıldırım. Ege Yıldırım yaptı reverse'ü. Ege Yıldırım olmadı. Bilal top oyun dışında. Çınar başlatacak oyunu yeniden. Ünlü Kerem. Çınar. Ünlü Kerem. Direkt şuta gitti. Olmadı. Seken rebound. Yine Kerem. Yine olmadı. Aldı reboundu. Bilal. Hızlı hücum. Berke pası. Ege Yıldırım. Direkt şuta gitti. Olmadı Berke. Top Alp'ten sekti. Pardon. Oyun dışında. Berke değil. Batıkan geliyor oyuna. Ege Yıldırım dinlenmeye gitti. İhtisas'ta Utku dinlenmeye gitti. Anadolu Efes'te Asım Görkem geldi oyuna yeniden. Leo. Leo. Leo döndü. Leo blok geldi. Bıraktı bası hızlı. Batıhan yaptı basketi. Alp'in kazandığı ve verdiği asistle. Pas yüksek, 63-56 skor farkı 7 sayıya yükseltti. Bahçeşehir İhtisas Alp kazandı Batuhan. Batuhan, Asım Görkem geldi. Paylaşılmayan top kararı var. O nasıl karar hocam? Batuhan'la başlayacak. İhtisas oyuna yeniden. Batuhan. Berke çıktı boşa. Batuhan. Berke özür diliyorum. Döndü Batuhan. Bilal'den yardımı istedi. Gitti Leon'un üstüne. Batuhan şutu yaptı basketi. 65-56 fark 9 sayı İhtisas. Farkı 9 sayıya kadar tekrar yükseltti. Ünlü Kerem, Çınar, Leo. Tekrar Ünlü Kerem. Çınar. Çınar gitti içeri. Çınar. Faul dediği var.
Can Aydoğan gelecek oyuna Anadolu Efes'te. Leo dinlenmeye gitti. Çınar iki atış kullanacak faul çizgisinden. Çınar ilk atış olmadı. İkinci atış başarılı. 65-57 skor. İhtisas geldi. Alp bıraktı. Bilal kaçırdı. Alp yapıştı. Yağız'la birlikte paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Anadolu Efes'in. Berke dinlenmeye gitti. Ali İshak geldi oyuna. Yağız oyun kenarında, Can Aydoğan geldi oyuna. Anadolu Efes'te Can Aydoğan bıraktı. Ünlü Kerem çok rahat geldi ve yaptı. Alp geldi. Yine Bartu faulü var. İki atış kullanacak faul çizgisinden Alp'le Basketbol İhtisas. İlk atış başarılı. 66-59. İkinci atış olmadı. Bartu aldı reboundu, bıraktı. Asım Görkem. Can Aydoğan nefis gördü içeriği. 3 sayılık Çınar. 66-62. Alp başlattı oyunu. İhtisas geliyor hücuma yeniden. Batuhan. Alp bıraktı. Handoff'lar yukarıda Ali İshak. Batuhan. Batuhan, Can Aydoğan baskısı var. Batuhan kurtuldu, gönderdi şutu. Olmadı. Bilal dokundu reboundda, top oyun dışında. 3 dakika 9 saniye. 3. periyotta kalan süremiz 66-62 skor. Pas Can Aydoğan'a, Ünlü Kerem boşa çıktı, aldı yine pası. Döndü Bartu'ya. Bartu içeride. Bartu. Bartu döndü. Can Aydoğan. Can Aydoğan. Çınar üçlüğü geldi. Olmadı. Ali İshak çıkmadan çevirdi Anıl. Anıl pası hızlı Batuhan. Batuhan döndü. Alp üçlüğü var İhtisas'ta.
Asım Görkem. Asım Görkem geldi. Son anda topu kontrolünü kaybetti. Döndü. Can Aydoğan üçlüğü geldi. Anadolu Efes'te. 66-65 farkı 1'e indirdi Efes. Anıl bıraktı. Alp. Alp geldi. Çınar dokundu Bartu. Bartu ile geldi Efes. Bartu içeride. Topun kontrolünü kaybetti. Şimdi Can Aydoğan. Can Aydoğan döndü. Bıraktı Çınar. Yükseltti. Bartu, özür diliyorum. Ünlü Kerem. Çok rahat adamsın. Çok rahat. Öne geçirdi Anadolu Efes'i 67-66. Batuhan. İhtisas hücumu. Can Aydoğan baskısı. Batuhan döndü. Can Aydoğan faali var. Faul hakları doldu Anadolu Efes'in 1 dakika 49 saniye kala 4. faul oldu. Berke ve Ege tekrar oyundalar. Batuhan ve Alp oyun kenarındalar. Dinlenmeye giden oyuncular basketbol ihtisas başlatıyor oyunu. Ege Yıldırım, Berke. İki hızlı adamı geldi oyuna İhtisas'ın. Şimdi Anıl, hücum faul kararı geldi. Berke'ye hücum faul kararı geldi. İhtisas'ın üçüncü faul oldu bu. Ünlü Kerem, Can Aydoğan. Ünlü Kerem iki kişi arasından top kontrolünü kaybetti ama Can Aydoğan. Çınar. Çınar gitti içeri. İndirdi nefis. Asım Görkem'e blok. Anıl'dan top oyun dışında. Savunmadan Çınar başlatacak oyunu. Çınar. Çınar pası yukarıya Asım Görkem. Gitti dört kişi arasına top kaybı Ege Yıldırım. İndirdi pası Berke. Berke geldi. Berke turnikesi var. 68-67. Kerem. Ünlü Kerem. Döndü pası terse Can Aydoğan. Can Aydoğan bıraktı. Asım Görkem. İkili sıkıştırma var. Pas. İçeride Ünlü Kerem yine yaptı basketi. 69-68. Berke ile geliyor İhtisas hücuma. Berke Ege. Berke bıraktı Ege Yıldırım. Ege Yıldırım gitti. Ege dondu. Şutunu kullandı. Olmadı. Bartu aldı reboundu. Can Aydoğan bomboş. Can Aydoğan. Çınar. Tekrar Can Aydoğan. 3 sayılık atış Can Aydoğan. Olmadı. Ünlü Kerem aldı reboundu. Kerem. Kerem döndü. Kerem düşerken şutu bıraktı. Olmadı. Berke hızlı hücum. Berke Ege faul dediği var. Sportmenlik dışı faul geldi.
Teknik çal, teknik çok konuşuyor. Vallahi sabahtan beri itiraz ediyor.
İki oyuncu birden değişiyor. Özgür Koç, Bilal ve Anıl oyun kenarındalar. Ali Sarper ve Berat geldiler oyuna. 18 saniyemiz kaldı 3. periyotta.
Teknik. Ver tekniği.
Berke ilk atışı yaptı. 69-69. İkinci de başarılı. 70-69. Son 18 saniye İhtisas başlayacak tekrar hücuma. Bartu Utku değişikliği geldi Anadolu Efes'te. Ali İshak başlattı oyunu. Berke erken şut olmadı. Aslan Kerem hücum süresi kaldı Anadolu Efes'e. Çınar döndü. Utku bıraktı. Ünlü Kerem gönderdi üçlüyü. Olmadı. Rebound Utku. 71-70. Anadolu Efes üstünlüğü var. 3 periyot sonunda.